Kankalar hoş geldiniz. İnternette dolaşan, işe yarayan pratik ürünleri deniyoruz. Hadi videoya geçelim. Meyve keseceği. Pratik. Hadi başlayalım bakalım nasılmış. Evet, yaklaşık 5 tane katmandan oluşuyor. Açamadık. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Şurası takılıyor. Elimizi kesmeyelim diye şu şekilde böyle kullanıyoruz. O zaman başlayalım. Deneyelim. Önce elma deneyeceğiz. Ve bunu deneyelim. Şöyle şu şekilde takıyoruz. Ve deniyoruz. Bakalım olabileceği var mı? Gayet başarılı. Birinci şeyimiz güzel. Şimdi ikincisini deneyelim. Bakalım nasıl olacak ki gayet güzel dilimledi bence. Şunu deneyelim. Biraz oturtturması. Evet. Bunu da ben şu şekilde deneyeceğim. Ki bu da gayet başarılı. Şöyle göstereyim. Gayet dilim yaptı yani. Tamam, başarılı. Şimdi şunu deneyelim. Şöyle bir, evet. Ki bence bu da gayet başarılı. Tamamdır. Şöyle koyalım buraya. Ve son olan bu baya bir pratik mutfakta. Bence özellikle de patates için mükemmel bir şey. Yine bir deneyeceğiz şu anda. Tabi ayva biraz sert. Bunu tabağımızı kırmayalım. Şöyle deneyelim. Ayva çok sert. Ayva denemeyelim.
Bunun için havuç deneyelim ama bence patateslere mükemmelin ötesinde bir yani çözüm bulabilir diye düşünüyorum. Ama şu anda havucu deniyoruz. Gayet başarılı. Kesinlikle %100. Yani parasının hakkını sonuna kadar veren bir ürün diyebilirim. Arkadaşlar istiyorsanız ürünlerin linkini ben aşağıya bırakabilirim. Eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi şunu şöyle bir kaldıralım buradan. Bu gayet başarılı bir üründü. İkinci ürünümüz kart bıçak. Kart şeklinde bıçak. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir tasarımı var. Şimdi inceleyelim. Şöyle bir kutusu var. Gayet havalı. Şöyle bir kullanım kılavuzu, tabii ki at. Şu anda bakıyoruz. Çok şık duruyor. Ve çok hafif. Gerçekten çok hafif. Şu şekilde şeyini açıyoruz. Şurada bir şöyle size de göstereyim. Şurada emniyet gibi bir şey var. Onu açtıktan sonra bıçağımızı evet çıkarabiliyoruz. Bence gayet güzel bir tasarım ve yani hani cüzdanın içine çok çok rahat bir şekilde sığar. Çok rahat. Hatta şöyle katlanabiliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle hani daha sağlam olsun tarzı derseniz gördüğünüz gibi bence tam kamplık. Yani kamp için mükemmel birebir. Hatta şöyle deneyelim keskinliğine. Yani gayet güzel. Tabii bu kör olarak geliyor. Ama yine de yani keskinlik konusunda bence güzel bir ürün. Bu ürünün linkini de aşağı bırakabilirim. Yorumlarda belirtirseniz ürünleri beğendiğinizi bunların linkini size verebilirim arkadaşlar. Şu şekilde şöyle göstereyim. Gayet güzel bir ürün. Ben beğendim. Gayet güzel. Ve sıradaki ürünümüz poşetlerin ağzını kapatmaya yarayan mini minnacık bir dostumuz. Evet. Deneyelim.
İşe yarayacağını söylüyorlar. Şurada bir pil yerimiz var. Pillerimizi artı eksi olarak yerleştiriyoruz buraya. Şurası da artıymış. Evet. Kapağına takıyoruz. Ve deneyelim. Ama tasarım olarak bence gayet yani ufak ama çok iş gören bir şey. Şöyle göstereyim. Şurası zaten olay. Burası. Yani ısıtan, poşeti ısıtan yer burası. Şu şekilde koruması var. Şurası görüyorsunuz. Şuradan bir şekilde poşetle arasına bunu denk getirince kapatıyormuş. Deneyelim. Poşetimiz burada. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim poşeti. Kendi kabını kapatmayı deneyelim. Şöyle göstereyim. Ağzını şu şekilde düzeltiyoruz. Poşeti bunun ağzına getiriyoruz. Ve hafiften bastırıp şöyle yana kaydırıyoruz. Sadece bu kadar. Ve şu şekilde kesiyor gördüğünüz gibi. Bakalım kapatmış mı? Görüyorsunuz. Ağzını kapatmış durumda. Şöyle göstereyim. İki tarafta da bir kapatma mevcut. Yani bence çok pratik ve yani parasının hakkını veren bir ürün. Şöyle göstereyim tekrardan size. Gayet ufak, her yere koyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız, beğendiyseniz, abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İyi günler dilerim.